Merhaba arkadaşlar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan acılı ezme sos tarifim var. Kışın da çok severek tüketebileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Mutlaka bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ediyorum ve tarifimin yapımına geçiyorum. İlk öncesinde domateslerimi güzelce yıkadım. Şöyle etli domateslerden aldım. Domateslerimi kabuklarıyla birlikte iri parçalar halinde rondomuzun içerisine doğradım. Şimdi rondomuzdan çekiyoruz. Bütün domateslerimi rondodan geçiriyorum. Acılı ezmemizin ilk önce domates sosunu pişiriyoruz. Domateslerimi rondodan geçirdim. Şimdi sosumuzu pişirmeye götürüyorum. Şöyle büyükçe, genişçe bir tencereye ocağa aldım. İçerisine bir su bardağı zeytinyağı alıyorum. Bir çay bardağı üzüm sirkesi kullanıyorum. Sirke miktarını isterseniz bir su bardağı olarak da kullanabilirsiniz.
Ocağımı açtım, ısınan yağın
İçerisine üç kilo rondodan geçirdiğim domateslerimi ekliyorum. Domates sosumuz orta ateşte kıvam alana kadar ara ara karıştırıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Domates sosumuz ocakta kaynarken biz de bir taraftan diğer malzemeleri rondodan geçireceğiz. Kapya biberlerimi temizledim. İçinin çekirdeklerini çıkardım. İri parçalar halinde doğradım. Biberlerimizi rondodan geçirdik. Şöyle bir kabın içerisine alıyorum. Kapya biberlerimizi de bir kenara alıyoruz. Şimdi acı olan, acı tatlı karışık olarak kullandım.
iki yüz elli gram yeşil kıl biber kullandım. Saplarını alıyorum. Çekirdeklerini çıkarmadan iri iri doğruyorum.
Biberlerimizi de rondodan geçiriyoruz. Karışık acı biberlerimizi de rondodan çektik. Şimdi bunu da bir tabağa alıyorum. Soymuş olduğum sarımsaklarımı rondodan geçiriyorum. Sarımsaklarımızı da rondodan geçirdik. Bunu da bir küçük tabağa alıyorum. Sarımsağımız da hazır. Maydanozları da ince ince doğruyorum. Bütün malzememiz hazır şimdi. Domates sosumuz kıvam almış arkadaşlar. Şimdi rondodan geçirdiğim diğer malzemeleri ilave edeceğim. Kapya biberlerimi ekliyorum. Acı tatlı karışık yeşil biberleri ekliyorum. Sarımsaklarımı ekliyorum. Maydanozumu ekliyorum.
Hepsini şöyle bir karıştırıyorum. Bir on on beş dakika kaynatacağız. Ezme sosumuz on dakikadır kaynıyor. Şimdi içerisine tuzunu atacağım. Böyle bir yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Tuzunu kontrollü ekliyoruz her zaman. Biraz kaynadıktan sonra tuzuna bakacağım. Yeterli gelmese tekrardan ilave edeceğim. Arkadaşlar ezme sosumuza tuz yeterli gelmediği için bir yarım yemek kaşığı daha ilave ediyorum. Ezme sosumuz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam kıvamında oldu. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli bir ezme sos. Mutlaka bu güzel sosu denemenizi tavsiye ediyorum. Ezme sosumuz hazır arkadaşlar. Tuz oranını siz damak tadınıza göre ayarlayın. Ben bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu ekledim. Siz dediğim gibi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi ocağımızın altını kısık ateşe getireceğiz ve kavanozlarımıza dolduracağız.
Kavanoz ve kapaklarını mutlaka öncesinden kaynatıp hazırlıyoruz. Ben daha iyi göstermek adına ocaktan sosumuzu aldım ve masa üzerinde kavanozlara dolduruyorum. Siz ocakta kısık ateşte kaynarken doldurun. İyi vakum yapması için mutlaka kısık ateşteyken kavanozlara doldurmamız gerekiyor. Ezme sosumuzun bu kıvama gelmesi için ben tam kırk beş dakika kaynattım. Fakat domatese göre de değişebiliyor. O yüzden saate takılmıyoruz. Tarifimi de yapmak isteyenler için açıklamalar kısmına kullandığım malzemeleri ve ölçülerini de yazdım. Oradan bakarak yapabilirsiniz.
Bütün kavanozlarımı doldurdum. Kapaklarını sıkıca kapatıyoruz.
Kavanozun kapağını
kilit noktasına getiriyorum ve sıkıca kapatıyorum. Acılı ezme sosumuz arkadaşlar gördüğünüz gibi hazır. Kapaklarını sıkıca kapattım. Böyle vakumlanması için ters çeviriyoruz. Kapağını sıkıca tutması için. Şimdi vakumlanması için üzerinde şöyle kapatıyoruz. Yaklaşık bir altı saat kadar bu şekilde bekleteceğiz. altı saat sonra üzerini açıyorum. Şöyle bir bakıyorum. Kapağını tutmuş arkadaşlar.
Kavanozun etrafında sızıntı yok. Bezde ıslaklık yok.
Kapağını tutmasa tekrardan kapağını değiştirerek tekrar kaynatacağız sıcak suyun içerisinde. Bu şekilde tekrardan vakum yapmış olacağız.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, acılı ezme sos tarifimiz hazır. Kışın afiyetle tüketeceğiz inşallah. Eğer siz de bu güzel sos tarifimizi denemek isterseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ezme sosumuzu pişirdikten sonra görmüş olduğunuz gibi vakumladık. Vakumladığımız ezme soslarımızı karanlık, kuru, serin bir yerde bir yıl boyunca saklayabiliriz. Yemek istediğimiz zaman da kapağını açacağız. Buzdolabında e, muhafaza ederek tüketeceğiz. Kesinlikle bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.